Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bugün Demon Slayer'ın 3. sezonun 10. bölümünü konuşacağız. Ve Mitsuri girişi diyesim var. Direktmen o zaman atılalım. Mitsuri burada tamamen hani artık solist o. Bölümde de onu görmüş oluyoruz. Zaten yani sahneler, mizansenler, hani renk, piroteknik olayı. Gerçi çok piroteknik yoktu burada. Biraz daha sahneler vardı. Biraz daha fiziksel sahneler vardı. Ve tam işte zaten orada hani bir eleştireceğim bir yanı yok. Mizanseni beğendiğim bir husus Demon Slayer'da ve zaten aynı şekilde devam ediliyor. Yalnız burada biraz bölümde yani çok beğenmediğim husus şeydi yani biliyorsunuz artık Demon Slayer'da birisi zor durumda kaldığı zaman artık flashback göstermek bir rutin haline geldi, bir alışkanlık hale geldi Demon Slayer için. Ve burada yani son dakika aslında Mitsuri'nin ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz. Evet, bu arada 10 bölüm sonra sonunda aklımda kaldı bu Mitsuri ismi. Vinland Saga'da Snake'in bir kere ismini duyunca hemen aklımda kalıyor da hani Mitsuri 10 bölümden sonra, evet, burada sübjektivite arıyorsanız buyurun. <laughs> Ama Mitsuri tam son anda hani o knockout olmadan, hani knockout olmadan o son ses işte o ses vuruşu yapınca 5. iblis, pardon 4. iblis. Orada tabii şey oluyor. Knockout oluyor bir süreliğine. Bu arada ben şeyi de beğendim. Yani 4. iblisin bu tahtalara vuruşu çok hoşuma gitti. Hani küçük çocuk, sesi dolgun, bir de vurması falan böyle güzeldi. Bir de bunun üzerine editler de yapılıyor. Fena da değil. Böyle bir Moktonvari, iblisvari bir haşiramalık böyle bir şeyler bir seziyorum. Yani o düşmanın ağırlığı da ortaya koymuş oluyor. Sadece hani şey davula vurması. Ya şimdi Mitsuri hani esasında işte yani komik, yani sevgi sevecen bir aile ortamında büyümüş etmiş, onu öğreniyorsun. Ve kızın aslında sıkıntısı yani bir Japon tradisyonel, yani tradisyonel derken işte geleneksel bir ailede olduğunu görüyorsunuz ama bir sevgi yuvasında ve gelenekselliği bozan hani işte Japon eşi belli standartları vardır yani işte hanım çay koy demezler ama ona da yakın bir durum. Yani Mitsuri'nin çok güçlü olması yani böyle erkek kuvvet göstermek isteyen kocalara biraz hani sıkıntı oluyor. Kült yani tradisyonel olarak tabii çok cahilce bir husus ama orada işte bir dışlanıyor. Ama yani tamam da ailesi, yani ailesi dışlamıyor onu. Mutlu bir ailede. Bir de ne bileyim hani koca bulamıyorum moduna giriyor gibi, hani doğru düzgün bir eş yok. Ha belki onun yüzünden tradisyonele uyacağım diye hani farklı bir yani görünümünü değiştirmek istiyor. Siyah saçlı yapıyor. Bu arada hani Biz mangalara alıştık böyle kırmızı, mavi, pembe saç görmeye. Pembe ucu yeşil hakikaten garip ya. Hani bu gözümüze batmıyor ama animede de diyorlar. Ne kadar garip saçın var. Hani kadın kas yapısı ve görünüşü çok farklı. Ondan dolayı hani bir repulse oluyor ama sadece kocaya bağlanmaları biraz garip. Tabii ondan sonra hani koca bunu eleştirmesi, yani eş seçerken bunu eleştirmesi aslında aynı ana konuya geliyor. Yani diyor ki ben niye kendimi değiştiriyorum işte bir çift bulacağım diye. Millet beni böyle beğensin. Tamam, önemli bir husus ama yani demin biz Genya flashback'ını gördük. Hani annesi iblis olmuş, çocuklarını öldüren bir durumu gördük. Zaten Tokito gibi bir flashback'ı da gördük. Bizi traumatize etti. Hani bu biraz bana hani anladınız mı? Çok şey geliyor. Hani bir ciddi bir traumatizması yok. Sonunda ya zaten kaç yıldır sen Hashina'sın. Yani böyle insanlar zaten seni seviyor, sayıyor. Bir umut ışığısın. Aşkı temsil ediyorsun, güçlüsün. İnsanları kurtarıyorsun. Hani ilk defa mı bunu farkına varmış oldun? Hani işte Genya, Nezuko, bir de ana karakteri unuttum ya. Tanjiro bile kurtarmaya çalışıp hadi kurtaralım bizim ışığımız falan, bizim umudumuz deyince mi hani akıl ediyorsun? Biraz bana şey garip geldi yani. Hani Genya Tokito'dan sonra bana çok şey geldi yani ne alaka? Ama aynı zamanda şey de hani seçimi de anlıyorum çünkü belki de şey de olabilir hani iblis kesen manga animesinde ya tamam da herkesin de çok travmatik yani ağlanacak halde bir flashback olmasın, bir de bu olsun tarzında. Yani güzel ama bir şey dedirtiyor yani ne alaka vesaire. Ve orada aynı zaman Genya'nın da bir özelliğini de görmüş oluyoruz. Çünkü dediğim gibi dördüncü iblise karşı aşk haşinası var. Diğer aslında dördüncü iblisin asıl vücudu olan, güçsüz vücudu olan işte o korkan vücut, küçük vücut. Orada zaten Genya, Nezuko ve Tanjiro koşturuyor. Yani Tanjiro konuşamadım. İsmi bulayım derken çok zaman geçti. Ama bu üçü işte asıl vücudu kesmeye gidiyorlar. Orada bir ağacın içerisinde olunca Genya'nın aslında gücü iblisin kanını yiyerek, <laughs> iblis sashimisi yiyerek orada geçici süreliğine iblis gibi oluyor yani o an ölmüyor çünkü normalde kalbi falan delinmişti yani bu trident silahı tarafından bu üzülen sürekli bir iblis vardı. Hani kısa süreliğine iblislerin de özelliklerine de sahip ama nefesi yapamıyor. Yani nefes biraz güneşle alakalı, nefes sistemi falan çok iblislere karşı gelen bir durum olduğu için Genya bunu yapamıyor. Ama şey merak ediyorum, sadece Genya'ya özel bir şey mi yoksa hani bir iblisi kesmeden önce bir iblis sashimisi <laughs> orada hop tamam ondan sonra dövüşe git yani eğer böyle bir power up oluyorsa, ama genel herkeste değildir. Ama Genya'nın o özelliğini hani biraz daha göstermelerini enteresan buluyorum. Ve onun haricinde işte en son işte o tahtayı kesiyorlar. Yine o küçük asıl vücut olan dördüncü iblisin, yani sürekli korkan iblisin Vücudu yok. Ve dördüncü iblisin aslında kaçarken ki şey görüyorsun. Onun insan halindeki flashback'i de görüyorsun. Orada diyor hani ben bir şey yapmadım. Hep böyle üzerime geldiler. Güçsüzdüm. Kaçmaya çalıştım diyorlar ama en son nereye gelecek olay bilmiyorsun. Çünkü hani belki de izlenim olarak kendisine bunu gösteriyor ama korkaklık, yani kaçayım derken belki de çok kötü, yani insan arkasına vuruyordur ki yapmıştır. Çünkü bir sürü insan öldüren iblisler bunlar. Ve ondan dolayı hani bakacağız yine ufaktan, çünkü biliyorsunuz yani bir iblisin sonu geldiği zaman bir Gyoko'da bu olmadı ama en son yani iblisin flashback'ı ne yaptığını, ne yapacağını, hani nasıl, hani konviksiyonların nelerdir onu aslında biraz öğrenmiş oluyoruz. Ve yani öğreneceğiz daha doğrusu. Çünkü ona ilk adımı attık ve muhtemelen biz gelecek bölümlerde çabuk biter diye düşünüyorum. Bu arada çabuk ilerliyor yani şey gibi değil. Bir Vinland Saga, bir Chainsaw Man gibi değil. İblis kesen yani Demon Slayer diğerlerine nazaran çok hızlı gidiyor. Ondan dolayı bakacağız bir sonraki bölümde ne oluyor. Artık kestiremiyorum, hemen bitebilir. Durum bu şekilde. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ciao.